yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört benim son dönemde kullanmış olduğum teknik dalga fren. Uzun zamandır esli fren kullanmıştım. Fakat şimdi dalga frene geçtim. Dalga fren e, biraz zor bir teknik. E, onun daha kolay hali e, dalga limon var. E, dalga fren nasıl? Benim gaz kapatma sistemim biraz farklı. Gaz açıkken gazı kapatmak istediğimde parmaklar manete doğru hamle yaptığında el avucum yarım santim kaldırıyorum. O şekilde gazı kapatıyorum. Gaz açıkken parmaklar manete giderken yarım santim el avucu kaldırıyorum. Bu esnada gazı kapatıyorum. Ee, dalga fren nasıl? İşte gazı bu şekilde kapat, e, kapatılıyor. Kapatılınca ilk, ilk etapta e, arka fren kullanılıyor. Hemen peşine ön fren devreye girsin. Tık tık. Birinci tık arka fren, ikinci tık ön fren. Arka fren artık e, yumuşak değil, hızlı basılsın. Durana kadar arka frenden ayak çekilmesin ama arka fren artık bu dalga hareketi yapıyor. Bu dalga fren dediğim dalga hareketi yapıyor. Ee, yani üç hareket var. Tık tık tık. Yani ayak tık tık tık. Önce hızlı bir şekilde kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde basıyor. Sonra biraz gevşetiyor. Sonra tekrar kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde basıyor. Hızlı bir şekilde tık tık tık. Ayak hareketi tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Üç hareket. Tık tık tık. Ayak hareketi tık tık tık. Tık tık tık. Bu şekilde. Fakat bu e, hem bu e, dalga frende hem dalga limon fren tekniğinde e, ayak hareketi şu üç hareketi bitirmesini beklemeden ön fren devreye girecek. Yani tık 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 başlıyor, tık başlıyor. Şu tık hareketi başlar başlamaz hemen ön fren devreye giriyor. Yani şu üç hareketin tık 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 bitmesi beklenmiyor ön frenin devreye girmesi için. Ee, arka fren bu şekilde. Ön frene gelince bu dalga frenin zorluğu e, daha çok burada. Çünkü ön frende, e, esli frende, esli frende kullanmış olduğum sistem var. Yani e, ön fren iki kademede kullanılıyor. Tık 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 tık. Yani e, kitlemeye yakın kitlemeyecek bir noktaya kadar sıkılıyor. Orada anlık bekleniyor. Normalde bir saniye, acil durumda yarım saniye, tekrar sonuna dek sıkılıyor. E, tık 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 tık.
Çok acil bir fren değilse tık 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 tık. Acil bir frenleme ise fazla bekleme pozisyonu olmadığından tık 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 tık. Kitlemeye yakın kitlemeyecek bir pozisyon e, orana kadar yaklaşık yüzde altmış beş diyelim. Anlık bekleniyor ve sonuna dek sıkılıyor. Yani arka fren, ön fren tık tık peşi peşine devreye giriyor. Arka frende ayak üç hareket yapıyor. Tık tık tık. Ama ön frenin devreye girmesi şu arka frenin tık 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 hareketin bitmesini beklemeden devreye giriyor. Hemen tık hemen tık başlıyor. Arka fren hemen ön fren devreye giriyor. Arka fren tık tık hareketine devam ediyor. üç hareketi. Ondan dolayı biraz karmaşık bir teknik. Dalga fren bu. Şu anda benim e, yaptığım fren. Yapmaya çalıştım. Ben de e, yeni yeni e, anlamaya, kavramaya çalışıyorum tekniği. Oturtmaya çalışıyorum. Zor bir teknik. Bu çok zor olduğundan bunun daha kolay hali ise e, dalga limon dediğim teknik. O nasıl? O da aynı sistem geçerli. Tek fark ön fren, ön fren hep anlatıla gelen limon sistemiyle sıkılıyor. Artan basınçla. Yani bu es verme olayı falan zor olduğu için, çünkü iki frene odaklanmak da gerekmekte. O zor olduğu için e, dalga limon fren tekniği daha kolay. Arka fren aynı sistem. Yani tık tık tık. E, arka fren devreye girer girmez ön fren hep anlatıla gelen limon sıkma tekniği. Artan basınçla sonuna kadar limon sıkma tekniğiyle. Bu dalga limon. Yani bu daha kolay benim görüşüm. İlk anlattığım dalga fren daha zor ama bence daha kaliteli bir fren. Ben e, son dönemde dalga fren tekniğine odaklanıyorum.